Geçti, inanmıyorsunuz mu? Fotoğraf atayım mı?
Satmak için mi söyledin?
Hayır.
Değil mi? Ben, ben almam kanka, benim var.
Yani isteyen varsa.
Ben değişik bir şey denesem mi, denesem mi, denemedim.
<laughs>
Başladık yine aynı döngüye ya.
Ay amına koyayım.
<laughs> Allah zıpladım amına koyayım yanlışlıkla.
Geldik yine.
Şortu Allah mı koruyor?
Gideceğiz ya oraya gelsin.
Hemen döneriz ya.
Zınk.
Bir.
O ne kanka? Adam
Bir canaz canaz.
Kaderimi yine koşarak vuruyorlar.
benim canım. Vallahi yine yedim enseyi ya.
Upper, upper, upper. Short gelecek o. Kal turuncu, biz döndük. Mid var. Öldü. Bomba mid.
Bir tane daha.
Vallahi benim canım yok abi, haberiniz olsun. Oy.
Vay.
Short, short.
Short mu?
Ama bomba mid.
Ha, midmiş kanka. Midmiş adam. üç vurdum.
Özgün canım yok ha.
Abi yakın yakın.
Dur dur geliyor. Ha gidiyor.
Gidiyor mu?
B gidiyor. Biri mid.
Süpersin be. Yapıyor.
Kulaklık değişince ses kasılıyor ya.
altmış yedi vurmuşum amına koyayım.
Allah. Elimden kaydı lan.
Alın alın hemen alın yerden.
Elimden kaydı. Şuna uzatsa.
<laughs> Uzatsana ne amına.
<laughs>
Mid geçti, mid geçti.
Eyvah atladım yanlışlıkla.
E, İki almayı amına koyayım ya.
Geliyor, dark geliyor, dark geliyor.
Çok geç kaldım ya.
Dark geliyor. Oy.
Long flash geldi. Upper mid var, upper mid.
Hayır hayır, ben attım arkana. Ben attım arkana.
Öyle mi?
Aa mid çıktı iki tane.
Bir şey diyeyim mi? Short var.
Short short. Short short.
Short bir, mid iki.
Bir tane daha çıktı mid.
Hoş.
Mid geliyor. Ee, Madak sana geldi.
Mid var galiba ya.
Dur oğlum.
Mid var, mid var.
A site'dayım ben, siz B mid oynayabilirsiniz.
Bir şey söyleyeyim mi? C T smoke içi olabilir. Değilmiş tam.
B geldi.
Buraya gelme.
Adamlar bayağı çılgın smoke falan dönüyor.
Bir şey diyeceğim ama bak. Özlemiş miyiz?
Tabi.
Furkan abi long'a molotov gider mi?
Gitmez.
Gitmez mi?
Attı mı?
Gider gider.
Madax'a verdim. Madak ha, varmış onda ya. Tamam.
Ha.
Var var kanka.
Bana bir tane smoke. Bana bir tane smoke atsana şimdi.
Ha.
Ya.
Tamam. Tamam tamam.
Attım ben.
Oha aman.
Arkada.
<laughs>
Short short short.
Seri hızlı geliyor mu?
Oy, mid vurdu beni. Short iki. Mid var kalabalık.
Mid çıkıyor.
Smoke attı yine C T'ye. Geçmiş olabilir ya. Ercim. Aa short var, short var.
Short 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 short.
Yaktım, yaktım.
Bir mid öldü. Mid'in biri öldü.
Short yaktım, giremez şu an.
Long öldü.
Long geldi öldü.
Çok iyi. Sonuncu muhtemelen short'ta.
Tamam, bomba mid.
Of oturdu. Allah Allah.
Oo ben çok fena bomba tutturmuşum ha.
Madak sen var ya hilesin ha.
Bar
Adamın amına koyayım beline sıktın kafasına gitti.
Bardo bereli.
Ya yukarıda adamın profili hareket ediyor. Dikkatimi <laughs> dağıtıyorum.
<laughs> Ya sen söyleyene kadar dikkatimi çekmiyordu Ardacığım.
Ben, ben de kapa kapatacağım sonra böyle.
Görme işte.
Sen şimdi sürekli ona bakıp duruyor şu an.
Ya. Oha. Kalabalık dark. İki, iki short, biri öldü.
Mert yakayım mı long'u?
Yo yo.
Gerek gerek yok gerçi. Short'a kullan.
Mid çıktı. Mid çıktı. Madax çık vur şunları ya.
Yok lan.
Short.
Smoklamışlar City yine.
X, Xbox
Aa short çıktı. Tipe bak. Smoke'dan giriyor.
Mid çıktı biri. Mid mid mid.
manyak amına koyayım ya.
Attım tekrar sana.
Oo.
Oo.
Aman diyeyim, aman diyeyim.
Bu arada force'lamışlar ha. Ama yarı yarıya o da olabilir.
Alamadım. En iyi silahım olabilir ya. Çok seviyorum.
Yakından hiç acımıyor Mert.
Kanka hileli gibi silah ya.
Harbiden.
Short yakın gittim. Ha Furkan geldi. D C gelse de baya.
Körüm.
Long arkası var. Scout var birinde.
Lower, lower, lower.
Amına koyayım, lower'dan da bomba geldi. üç tane upper var.
Körüm.
Eyvah short. Short short yaktılar.
Short geçti.
Evet short'tan giriyorlar.
Ya siktir yatamadım ya.
Short'tan giriyorlar beyler. Side'dalar.
Biri short hala.
Bayağı
Bayağı bir yandı biri.
Çok güzelsin.
Evet.
Short mu diğeri?
Bilmiyorum.
Nerede?
Smoke'lu.
Short smoke olabilir. Short smoke da olabilir.
Ninja short adam. Öldü koruyun.
Bravo.
Helal oğlum sana.
Takıldık biz o adamla bu arada.
Aynen aynen.
<laughs>
Ben seni sana bakıyordum o anda.
Bacağım kırıldı.
Aa, Pazo. B dikkat bu el Pazo.
Öyle mi diyorsun? Ha, Dark üç.
Oy. Short yapıyorlar. Yo, normal geliyorlar.
Oo dön dön Furkan Furkan dön dön. Furkan dön dön flash.
Short yaktım ben.
Daha şey e, lower girdiler.
Kanka dur bir de yardıma geldim. Bir de yardıma geldim ben. Sen istiyorsan A'ya doğru geç. Uzun. Can yok belki.
Geçtim. Oha.
Bakıyorum şu an.
Short, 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 short beyler short.
Short.
Long al short bende.
Longa bakıyorum.
B'yi salmıyorum.
Evet sen salma kanka.
Long al short bende.
Geldi. Geliyor. Bir tane daha.
Gelemez.
Double door yakın.
Gelemez, gelemez. Böyle bir şey yok.
Çıktı şey kutu üstü. Helal.
Aman
<laughs> Allah.
Hareketlere bak ya. <laughs> A K alalım.
Tam göremedim ya. Bunlar mid short oyuncusu ya.
Arka almışım. Nereye geliyor amına?
Mid short long.
B yok mu diyorsun?
Ya abi. Denemiyorlar bile.
Short yakın bakıyorum. Short yakın bakıyorum.
Ben B'ye gideyim.
Dark üç çıkıyor, short'a gidiyorlar.
Ben B'ye gideyim beyler o zaman.
Short iki gidelim istiyorsanız hatta.
Furkan yaktın ya. Attım ben sana flash.
Ya, yakacağım yakacağım.
Mid göremedim.
Vallahi hızlı bir yer olabilir ha. Haberiniz olsun. Dark yok. Dark var bir.
B, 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 B.
Bir tanesi upper mid.
Aman ak.
Bir tanesi upper mid.
Ne diyorsun ya?
otuz canım var.
Lower.
Bomba düştü. Gelin bomba düştü.
Lower lower. Mid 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 lower.
Oy.
Nice oğlum be. Nerede?
Ah be. Tamam tamam. Altı. Bomba long, bomba B'de beyler.
Aldım mı ben onu? Sanki ben
Bomba burada.
Pardon.
Çok salak oynuyorlar ki. İki kişi rushladı kanka sadece. Mari'yi de smoke'ladılar güzel aslında.
Karşısı ne yapıyor acaba?
Barzo Fight Tactics.
Mert yok mu para?
on dört bin doları eyvah.
Aa kanka dur abi atayım mı sana? Al attım.
Olur valla.
Ben hiç ölmemişim. Nasıl oluyor lan?
Arda yaksana longu.
yaktım.
Aa.
Helal oğlum sana.
Vallahi kör vurdum ha.
Kanka dur yaktım hemen ben tekrar. Tamam biz de bes. Döndüm ben.
Döndün abi.
İzin vermem.
Ee, Kardaydı, upper mid'e yöneldi.
Davranalım o zaman.
Bomba bizde. Körüm.
Mert abi longa gitti ya.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lan bu.
Salak mı bu
Şöyle orospu evladı.
<laughs> Ne yapayım?
Ne yapayım oğlum, flash duvara çarptı amına.
Bir kill, iki kill daha aldım. Aferin kardeşim sana. Bunları anlamıyorum hiç ya. Git öl işte.
Nice V H.
Amına koyayım, ben ne alaka kok.
Aa şey var. Ee, dark var.
Short belki am siktim seni şimdi.
Short yok.
Nerede o? Var mı long?
Dark var, dark.
Biri de kayabilir mi?
Adamlar diyordur yamyamlara geldi. Aha şey ölmüş.
Dark var, dark.
Dark mı? En sevdiğim.
Oh.
Oğlum mid varmış ya. Mid var mid.
Mid.
İki tane mid.
O on dakika oldu ben öleli.
İki mid.
Ondan öyle oldu.
Geldi B geldi.
Short yok, short yok galiba.
Beyler.
Yok kanka ikisi de B, ikisi de B. Alo alo alo. İkisi de B girdi. Biri B'den biri Windows'dan girdi.
Biri window.
Sağına dikkat et. Al onu.
Biri backside biri. Side'ın altında. Helal.
Bravo.
Ne diyorsun ya?
Ama o no scope denemeni görmemiş sayıyorum.
Ben mi?
Evet. Hmm.
Bu alt tabı neden yaptığını öğrendim. Razer Snapes'ten dolayı yapıyor.
Hapşırdım.
Lower.
Mert yakayım bir daha.
Var bunlar.
Yakma yakma kalsın. Smoke attım oraya. Onlar upper mid beklerler. Belki short.
Mid. Bir öldü. İki öldü. Bir tane daha var.
Aha.
Canı var ya bir.
Ah, kafa yedi. <laughs> Nasıl gidiyor?
Diğerleri short olabilir.
Short short short. Short ya.
Oy.
Amına koyayım çok güzel vurdu beni.
Allahu Ekber.
Allah be.
<laughs> Çok korktum, çok korktum. Çok korktum. Bir canım vardı zaten.
Diğeri tünel geliyor.
B mi gidiyor?
Ha.
Helal.
Fazla. Fazla.
İyi oynadım, iyi oynadım.
Aldın, aldın.
Evet güzeldi. A W P ver abilerin oynasın.
Hadi. G S M hadi.
B'ye gidiyorum.
Yeter sana, eğlendim bu kadar.
Hülleci.
A W P alacak bak o falan bir tanesi.
<laughs>
Oo dark gidiyor falan.
Oo iki iki iki. Üstüne atıyorum flash'ını. Attım. Bakma bakma.
Ölüşüme bak kanka, inanılmaz. Havada P doksan'la vurdu adam beni.
Öldün mü?
Orada orada. Özgün orada.
Aa evet evet evet.
Öldüm kanka. Keşke biraz flash.
Aa diğer timing
Yapma be.
Bir tane daha long var.
çıktı. Bir tane daha long var. Ne yaptın lan Pazzo? Short. Aa.
Bir long bir short.
Short'un canı on. Madax yine sızıyor.
Biraz.
<laughs>
Aha.
Aa.
Asistim geldi.
Ah.
Diğeri de long'ta.
Oy.
Long'tan geri dönüyor galiba.
Sen vurdun mu lan onu?
Vurdu vurdu.
Kanka yalan. Yalan at.
Helal.
Zınk zınk.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleyküm selam kanka.
Aleykümselam.
Yine yedik güzel bir vuruş be. <laughs> Zıplaya zıplaya pite gidiyordum. Adam P doksan'la tarıyordu.
Ne yapıyorsun?
Kanka ısın on bir sıfır bitiyor.
Bir şey diyeceğim size.
Şey çıkıyor. Ha.
Ben mouse'u sadece sıcak satışta kayıt almak için kullanıyorum bir buçuk aydır, haberiniz olsun.
<laughs>
Benden çok bir şey beklemeyin.
Yalan.
Aa açtılar galiba.
Vallahi billahi.
Açtılar galiba.
Evet.
B B B.
Açsalar ne olur?
on iki sana.
Çıkabilir.
Oh.
B'deler.
B'deler B'de.
Kadir bu el bizde.
Site.
Tünel tünel tünel.
Bir tünel, diğerini bilmiyorum. Ben diğeri daha.
Allah Allah. Allah Allah.
Neler oluyor hayatta?
<laughs> Ezdi. dört ping oynuyor ya bir de adam.
Kim arıyor muyuz?
Hayır.
Ne yapalım? Long gidelim.
<laughs> I'm server diyor herif.
Ananı.
Tıraşıyor tıraşıyor.
Allah ben aradan sıyrıldım amına koyayım.
Anlıyorum.
Arka gelecek haberiniz olsun.
Ya ona nasıl headshot yapıp bunu vuramıyorum ben anlamıyorum ya.
Arkası temiz.
<laughs>
Son bir adam arka mı o?
Bilmiyorum ki.
Koymadı. Short.
Short short.
Dur bakalım, elin hamurundan karışma oyun.
Evet.
Öl artık kanka öl.
Arda sen yarın telefondasın değil mi? Kapanış.
Evet evet abi doğru. Hulya ablayla ben kapanış olmam lazım yani.
İki de promotör var galiba yarın yanınızda.
Pompalı short.
Madax'e gir. Gir ve ölme. Ölürsen giderim.
Abi Midrash attı lan.
Gittim.
Aa oğlum ya.
Midrash var geldi.
Aa, adamlar baylamış. M P'de kurtardı.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Şöyle bir.
Sağ. Öyle.
Ya bu neymiş abi ya? Adam oyunu bitiriyor.
Çok az canı var be. Long'da adam.
Lan, lan ver. Ay çakitse.
<laughs> Aha.
Ya bunlar kırık harbiden kırık.
Bu ne lan?
<laughs>
<laughs>
Ona da bıçak atıyormuş.
Ay ay. Aa.
Ah be. Kaç vurdum onu? altmış altı mı?
Küçümsedi, küçümsedi.
Yok. yirmi. Evet evet. Pompalı.
Sallamadı yani.
Şimdi sadece Deagle oynayacağım.
Ne ya?
E hadi bakalım. Hadi bakalım. Mola bitti, sakin.
Kadir abi.
Efendim. Taş mı?
Gel abi.
Madax'ı açsana ya.
Geldim. Tekrar aldım bak kapının için.
Gel sır vereceğim abi sana gel.
Yakın sağ vardı az önce.
Glock'la şimdi A W P açacağım.
Yakın tamam.
Aha.
O zaman sol flash geliyor.
Sen orayı aç, sonra ben gelirim. Bismillahirrahmanirrahim.
Flash geldi lan.
Çok geldi geldi.
Körüm.
Ayda ben de körüm.
Rushladı.
Ben
Vallahi
Geldi geldi.
de körüm.
headshot headshot attım Özgün.
<laughs> Uy.
Gelişine attı flash'ı.
Çeviri çevirdi vurdu. Kör. Bir daha kör. Lan ne yapıyorsun? <laughs>
Kanka bu flash şaka mı ya? <laughs>
Değil mi? Bana da aynısı.
Bu flash gelmese var ya iki kilim var en az. Kur kur.
Ver fake, dalacaklar direkt. Dalacak bak direkt. Bak.
Tünel, kapı.
Ne diyorsun
Oy nasıl vurdum gördün mü?
Elinize
ya?
Kapıyı iyi vurdum.
Mert abi eline Zeus'la gel.
<laughs>